Devletlerin ve birimlerin, kurumsal şirketlerin her yılın son çeyreğinde bütçe çalışmaları yaptığını duyarız. Peki ya KOBİ'ler? KOBİ'ler bütçe hazırlamanın zor olduğunu, sektörlerinin veya yaptıkları işin doğası gereği gelecek öngörülerinin gerçekçi olmayacağını düşünürler. Üretim veya hizmette zor işlerin üstesinden gelebilen KOBİ'ler de bütçe yapabilirler ve yapmalıdırlar. Neden bütçe? İşletmenin hedefleri belirlenir, hedefler için planlamalar yapılır, planlar kontrol edilebilir. Bütçe hazırlama süreci. Satış bütçesi, gider bütçesi, üretim bütçesi. Sermaye bütçesi. Proforma gelir tablosu. Nakit bütçesi. Proforma bilanço. Bütçelenmiş nakit akım tablosu.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you. March winds and April showers, romance
İşletmelerde bütçe kapsamında yatırım kararlarını daha sağlıklı verebilir, finansman ihtiyaçlarını görür ve önlem alabilirler, planlanan ile gerçekleşen sapmaların nedenlerini ortaya koyarak iyileştirmelere gidilebilir.
and
Kısacası, hayatımızın her kısmında yaptığımız öngörüleri ve planlamayı, işletmeler içinde profesyonel olarak yapılması gerekmektedir.